Warzone Mobile'e yeni bir güncelleme geldi. Güncelleme hem Android'de hem de iOS'ta var arkadaşlar. İndirme linkini açıklamalara koyacağım. Yani APK güncel linki açıklamalara koyacağım. Bu arada 15 Mart tarihi itibariyle bir güncelleme geldi. Biliyorsunuz 14 Mart'ta Android'e de bir güncelleme gelmişti. Bir gün arayla yeni bir güncelleme gelmiş oldu Android'e. Bu arada tarihi soruyorlar. Abi bu güncelleme bugün mü geldi, şu gün mü? Arkadaşlar videoyu hangi tarihte paylaşmışsam genelde güncellemeler o gün çıkmış oluyor. Ben de hızlı bir şekilde videosunu çekip paylaşıyorum. Her neyse. Şimdi Android'de bu güncellemede çok bir şey beklemeyin arkadaşlar. Oyun içerisinde 4 MB'lık bir şey güncelliyor. Bu arada tabii ki APK indirecekler her zaman 1.8 GB indirmek zorundalar. Eğer Google Play Store'dan güncelleyemiyorsanız APK güncel linki açıklamalarda. Her neyse, şimdi burada değişen şey iOS tarafında arkadaşlar. Yani göze çarptığı şey iOS tarafında. iOS'taki güncelleme oyun içerisinde 706 MB'lık bir güncelleme indiriyor arkadaşlar. En azından benim tabletimde 706 MB, sizde değişebilir. Ve bu güncelleme ile birlikte oyuna girmeden önce, yani güncellemeyi hemen yaptıktan sonra size bir seçenek sunuluyor. Özellikle bu seçenek sadece şu anda arkadaşlar M1 işlemcili, M2 işlemcili ve A17 işlemcili iOS cihazlarda var. Ekranlarınızda görüyorsunuz, en üstün grafik kalitesi isminde bir seçenek sundular. Bu paketi indiriyorsunuz. Oyun başlamadan veya oynarken kendi kendine indirecek. Ama siz hemen indirmek istiyorsanız buradan hemen indir butonuna basıyorsunuz. Şimdi ben bu görüntüleri de göstereceğim tabii ki. Aslında bizimle dün paylaşılan görüntü kalitesiyle alakası yok gibi ama yine de iyileştirilmiş arkadaşlar. Zamanla daha da iyi olacaktır. Şimdi bu görüntü kalitesini hemen indire bastığımızda ekranlarınızda da göreceğiniz üzere böyle 1.5 GB'a yakın bir ek paket indiriyor arkadaşlar. Bunu daha sonra da indirebilirsiniz ama ben hemen indirmeyi tercih ettim. İndirdikten sonra şöyle bir oyunun ana lobisini görüyorsunuz. Grafik kalitesi olarak en yüksekte arkadaşlar. Bir de dedim oyun içerisine girin bakayım. Bize dün paylaşılan resimler vardı. İşte bu yeni grafik paketiyle ilgili bir resimler paylaşmışlardı. O resimlerin nihai olmadığını biliyordum. Yani o resimdekilere yaklaşamamış bile grafik kalitesi ama olsun, ben size o resimleri de gösteriyorum arkadaşlar ve yeni grafik paketini de göstereceğim. Şu anda zaten benim direkt cihazımdan kendim ekran görüntüsü aldığım görüntüleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun en yüksek grafik kalitesinde oynanış videosunu da çekip sizlerle paylaşacağım. Şimdi de arkadaşlar gösteriyorum. Dün bizimle geliştiricinin paylaştığı grafik kalitesine bakın. Yani benim kendi aldığım ekran görüntüsüyle alakası yok. Çok fark var arada. Bundan 1-2 yıl sonra mesela M3 işlemcili iPad çıktığında veya A18 işlemcili iPhone'lara yeni bir işlemci çıktığı zaman muhtemelen konsol kalitesindeki grafiklere sahip olacaktır. Yani geliştiricinin gerçekten de paylaşmış olduğu grafiklere yakın bir grafik göreceğiz. Ama bu 1-2 yılı alabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.